Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah. Vessalatu vesselamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Çok değerli kardeşlerim, bir Ramazan İlmihali e, sohbetiyle yine beraberiz. Cenab-ı Hak tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Yapmış olduğumuz sair ibadetlerimizi kabul etsin. Ve Cenab-ı Hak hepimize, bütün insanlığa sağlık, sıhhat ve afiyetler ihsan eylesin inşallah. Tam da sıhhat dilemişken kardeşlerimizden gelen soru yine sağlık, sıhhatle alakalı bir durum. Deri altına, kaslara veya damara iğne yapmak orucu bozar mı diye soruyor kardeşlerimiz. Değerli kardeşlerim, özellikle Hanefiye mezhebinde İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed rahimehumallah'lara göre iğne orucu bozmaz. Ancak Ebu Hanife Hazretlerine göre iğne orucu bozar demiştir. Tabi burada vurulacak iğnenin de durumu önemli. Vurulacak iğne bir ağrıyı gidermek, bir yaranın ya da sızının ortadan kaldırılmasını önleyecek bir tedavi maksadı olmalı. Mesela adeleye vurulan bir ilaç yahut da damara verilen bir ilaç, oruç tutan insanı güçlendirecek, zindeleştirecek, oruca tahammülünü artıracak, bir bakıma doping gibi olacak bir ibadet, bir ilaç olacak olursa bunun orucu bozacağı kesin olur. Çünkü o gıda sayılır. Gıda olarak alınan bir şey de orucu bozar. Ancak normal olan bir ilaç zerk edilecek olursa İmam Ebu Yusuf ve İmam Muhammed'e göre e, oruç bozulmaz. Doğrusu bizim de bu noktadaki kanaatimiz orucun bozulmayacağı şeklindedir. Ancak Ebu Hanife gibi büyük bir alimin oruç bozar reyini de yabana atmamak gerekmektedir. Bundan dolayı da kardeşlerimiz böyle e, gündelik olarak yapma durumunda oldukları enjeksiyonlarını, iğnelerini mümkün mertebe iftarla sahur arasına çekmeleri bu böyle hoş olmayan bir durumdan bizi kurtarabilir, bizi rahata erdirebilir. Eğer imkan varsa kardeşlerimiz gece iğnelerini yaptırsınlar, gündüze bırakmasınlar. Ancak hakikaten doktor raporuyla sabitse ki günün belli zamanlarında diyelim ki her sekiz saatte bir tane vurulacaktır. Dolayısıyla gündüze de yirmi dört saatte birkaç tane iğne gelecek demektir bunun manası. O gibi hallerde gündüzde vurdurmalarında bir sıkıntı olmaz. Ama dediğimiz gibi bu doping manasında e, kişiye güç ve enerji verecek, yani bir şey yemiş içmiş şekline getirecek bir ilaçtan da olmamalıdır. Ha bu arada zaman zaman böyle işte koldan bilmem kalçadan vurulan iğnelerin dışında bir de anüsten, makattan yapılan verilen ilaçlar var ki bunlar fitil şeklinde de olsa, şırınga şeklinde de olsa bunlar orucu bozar. Bunlardan uzak durmak lazım. Gelen bir diğer soru ise kardeşlerimizden diyorlar ki gül gibi, çiçek gibi, esans gibi, mis gibi güzel kokuları koklamak orucu bozar mı, bozmaz mı? Yani cebimizde bir e, esans olabilir, bir kolonya olabilir, bir gül suyu olabilir. Elimizdeki olan bir şeyi koklama yahut da dalındaki bir gülün, bir çiçeğin koklanması gibi. Bunlar orucu bozar mı? Değerli kardeşlerim, bunların hiçbirisinden e, boğazdan aşağıya inecek bir gıda söz konusu değil. Dolayısıyla bunların oruç bozması mümkün değil. Ha ihram halinde olsa bir insan, hacda diyelim, hem oruç hem de ihramlı, ihramlı halde olsa o takdirde bunların yapılması mekruh olarak kabul edilmiş. Yine ihramı da bozmaz ama Fakat yapılan iş ihramlıya hoş olmayan bir durum olduğu için ondan uzak kalınması ifade edilmiş. Ancak bunların hiçbirisinin oruçlunun orucunu bozmasına imkan vermez. Böyle bir durum söz konusu değil. Değerli kardeşlerim, Müslümanlar her halükarda oruçlu olduğunu unutmamalılar. Oruç ibadetini yerine getirdiğini unutmamalılar. Her halükarda kendilerini ibadetin havasına, manevi dünyasına teslim etmeliler ve dolayısıyla dünyevi zevklerin birazcık dışında olabilmeliler ve nefisleriyle Cenab-ı Hak karşısında bir tefekkür içerisinde olmalılar. Günlerinin özellikle imsaktan akşam vaktine kadar geçecek süre içerisinde e, ibadet hali içerisinde olduklarını bilecekler ve o ruh hali içerisinde ibadetlerini eda etmeye, ifa etmeye gayret edecekler. Cenab-ı Zülcelal vel Kemal Hazretleri bize ve bütün ümmeti Muhammed'e böyle zahiri olarak, batini olarak, bütün şartlarına riayet edilmiş olarak ibadet yapmayı nasibi müyesser eylesin inşallah. Hepimizi rızasına muvafık kıldığı ameller yapan kulları içerisine dahil eylesin inşallah. Ve bizi daha nice Ramazan-ı Şerif aylarına ulaştırmayı nasip eylesin inşallah. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullah ve Berekatuhu.